Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte her zaman kendimizin çektiği, yani kendimiz çektiğimiz lobi trolleri bu sefer TikTok'ta çeken arkadaşlar, kardeşlerimizin videolarını izleyerek yorumlayacağız. Ve benim çok eski lobi troll videolarım da var içerisinde. Yıllar önce çektiğim lobi troller falan var. Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Şimdiden videoya bir like bırakıp hala abone değilsiniz, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve açıklama kısmından Discord'a katılarak oradaki Victor Aşireti videolarına sizler de gelebilirsiniz. Yakın zamanda Discord'da Victor Aşireti falan çekeceğiz. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız başlayalım. Yine bu zenginden fakirden zengine dönme videoları falan filan var arkadaşlar. Yani yine bu videoda kafanız çok bozulabilir ya.
Kafam çok bozuk ya.
Devam.
Fakire bak. Hoş geldin fakir.
Fakir.
Bak adam odaya giriyor, direkt oradan biri diyor ki hoş geldin fakir. Ayıp, terbiyesiz. Puş.
Bu ne küfürdür arkadaş ya.
Hiç Victory giymiş bir de. Ha ha ha. Ya bir de bot ya. Victory giymiş, gözlüklerini sokayım seni.
Bir de ağlıyor ya.
Ha ha.
Fakir.
Ya pis fakir.
Kesinlikle kurgu değil.
Giymiş Victory.
Kurgu olduğuna inanmayanlar like atsın. Kurgu diyenler yoruma bir yazsın. <laughs> Tamam izliyorum.
Sus lan! Duygusuz!
Ha, ağlıyor bir de ya.
Ya bir de ağlıyor baksana ya.
Bak tam bak bu fakire bak.
Şu fakir.
Hoş
Reis zengine dönmedin. Zengine dönmeyi unuttun. Bulut. Bulut reis. La zengine niye dönmedin reis? Fakir oldun, o kadar laf edin, bir zengine döndün. Ağzının payını vereydin herkesin ya. Sizin gibilere acıyorum demiş. Ankara 06.
Ya da
Oha!
Ananı satayım.
Kıyafete bak.
Ananı
Oo, emojilere bak.
ananı ananı
Bu acaba oyun değerli olduğu zamanlar mı acaba?
ananı avradını.
Yo.
Abi hesaba bak.
Hey.
Oha. Oha.
Oha!
Oha. Ananı sikeyim.
Hesaba bak lan.
Bunda ne var ki anasını satayım, bir şey yapmamış bir de sizin gibilere acıyorum yazmış. Sizin gibilere acıyorum yazmış daha çocuklar hesap güzel diyor.
Abi destansı gösteriş var mı, destansı gösteriş?
Bu zengin fakirlere diyor ki sizin gibilere acıyorum, bak bak. Reis bir şey de yok ki hesabında, neyini acıyorsun sen?
Ananı iki.
Ben kendi emojilerimle tokatlarım seni ha. Ankara 06. Ankaralılara söylemiyorum, çocuğa, buradaki adama söylüyorum. <laughs> Neyse devam. Ben anlamadım ki, çok tuhaf.
Hanginiz hanginizsiniz? Bu ne lan?
Kes lan!
Bir daha yapsanıza bir.
Aa, 3 tane Victor giyinmişler, lobi atıyorlar. Güzel taktik ha. Aa, içerik, yeni içerik. Kimse çalmasın lan, ben çekeceğim.
Bir daha yapın. Hadi.
Aa güzelmiş lan.
Hepsi farklı bir şey yaptı. Bir daha yapın. Şey yapın.
Kes lan.
Oo güzelmiş lan, güzel yapmış ha. Güzel içerik, güzel, like like. Buna like like. Aa yine aynısı. Kolum bunu benim için abim ayarladı izlemem için. Ben daha önce izlemedim arkadaşlar. Buradan başladı. İlk ikisini izleme sonra izlersin falan dedi ama bu sefer de 3 aynı tarz giyinmiş, bir tane yine lobo atıyorlar. Bu kolum güzel yapıyor gibi. Beğendim.
Kardeşim sana bir soru soracağım.
Victor abi her yerde gelişinden belli.
Sadece bir saniye. Geçme. Bir saniye. Beni
O ne lan? Hepiniz uçuk musunuz?
Kes lan. Al bismillah.
Oğlum lan çocuk çok güzel yapıyor. Dur videonun sonunda bundan daha izleyeceğim. Bu kalsın burada. Bak bu da benim çok önceki şeylerden arkadaşlar. Yine bu nadir. <laughs> Her zaman nadir setle troll yapmışım anasını. <laughs> Bak çocuk bana burada meydan falan okuyor. Neyse izleyelim önce.
Şu set sende olsun, oyunu sileceğim.
Hangi set lan? Ne onun ismi ne?
Kıyamet çöpçüsü seti.
La bende vardı la o kıyamet çöpçüsü seti bende vardı da şimdi nasıl bulacağım ben onu?
Rüyanda mı?
Lan ne rüyası lan? Değişen ne var? Ananı avradını şu an. Bak. Değişen hiçbir şey yok.
Daha iyi. Erkeklerden nefret ediyorum, Allah belanızı.
<laughs> Allah senin belanı versin. Niye durduk yere bu bize beddua etti lan?
Popülerlik atabilir misin?
Kardeş durduk yere <laughs> beddua yedik ya anasını satayım.
Nasıl bir set
Bak yine set, yine aynısı.
lan?
Selamünaleyküm. Setim nasıl? Setim güzel mi?
Setin güzel.
Evet.
Oyunda sadece bende var da bu set ya.
O seti nereden buldun?
Kasadan çıkardım.
Hangi kasa?
Ha, oyuna kasa gelmemiş. Ama bug'dan dolayı benim hesaba kasa gelmiş. Öyle bir dakikalığına falan gelmiş kasa. Ama ben o kasayı açınca bana çıktı bu set.
He.
Sen yapıyor musun?
Bir de şöyle bir şey var. Bunun kafalı da vardı ama kafalını oyun silmiş. Şerefsiz oyun ya.
Oha, o nasıl bir set lan?
Böyle bir TikTok atmışız ama 11K like gelmiş, bir bok yok videoda. Kim niye beğenmiş bilmiyorum. Neyse bayrak girelim de oyun oynayalım demiş. Hadi bakayım. Girdi odaya.
Selamun aleyküm.
Aleyküm. Aga be. Yine aynı odaya girdi eleman.
Bir şey sorabilir miyim? Beni odadan neden attınız? Odadan neden attınız?
Kardeşim biz rank kasıyoruz. Yani seninle oynamak istemiyoruz. Eksi yemek istemiyoruz.
Nereden biliyorsun lan o adamın kötü oynadığını? Puşt.
Ben de sizinle oynamak istemiştim sadece.
Kıyafetine silahına baksana.
Bu oyun sadece kıyafet ve elbiseden veya silahtan mı ibaret?
Cevap ver lan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Lan.
Peki o zaman kusura bakmayın da bendeki ağırlık sizdeki terazinin dengesini bozar.
Yok artık.
Oy! Ananı avradını üf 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 87K like almış, bunu 187 yapın. Çok beğendim, Allah belamı versin, çok beğendim. Bendeki ağırlık sizdeki teraziyi bozar. Bu lafı ben de kullanayım yakında ya. Benim Lobi Troll'de ben de kullanayım bunu ya. Sevgilim ya bu. Kardeşim sevgilin çıkırspıymış yani, buradan atladın, kardeşin atlıyor, sen o niye atlamıyor? Kendine düzgün hayatını süreceğin insanlar bul. Manyak yani <laughs> benim gibi. <laughs> Bayrak gerilimde neşemiz yerine gelsin demiş. Yine BNX Joe. Hadi bakalım. Aynı şarkı.
Oğlum kim bayrak attı lan? Aleykümselam, kim bayrak attı?
Ben attım, aleykümselam, hoş. Ben attım.
Oğlum bu ne lan? Bunu niye aldınız ama?
Oğlum ne bileyim ben böyle bot geleceğini.
Bot geleceğini.
Nereden bileyim ben? Tipe bak.
Bu dans var mı avcı?
Öpücük atıyor lan.
Var mı sende?
Öpücük atıyor, öpücük lan. <laughs> Bak emojiye bak, Emojiye bak, emojiye bak.
ya. Var mı sende avcı? Yapsana bunu.
Emojiye bak ya.
Daha destansı kıyafet yok.
Bak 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 bak.
Allah aşkına.
Dalga geçiyorlar ya. Geliyor.
Boş boş konuşmalarınız, nankörlüğünüz ve bir de beş para etmez kişiliğinizin dışında sahip olduğunuz bir şey yok. Nankörsünüz, nankör kalacaksınız, nankör öleceksiniz. Devam!
Oğlum gaza geldim lan. Devam. Var ya şimdi çıkıp gidip lobi troll çekeceğim ha. Vallahi gaza geldim.
Kanka.
Mezarcı kankam
çok canlar yanacak.
Barışçı.
Ne yapan be bayvan?
Barış bıra.
Kalan sayısına sakın bakma. Kalan sayısına sakın bakma.
Kozmik karınca.
Seni gidi küçük mağara faresi.
Mitrein.
Kankam.
Vural Üzül.
Ugada meyra, ugada meyra.
Ersin Yekin.
Kanka gel, burada bot var.
Do.
UC isteyen varsa mezarcının kanalına.
Egoist Pati.
Efsane mi gerçek mi?
O zaman kendine iyi bak.
Kendine iyi bak veya bakma. Bu hiç kimsenin umurunda değil. Bunu da sakın unutma.
Ben Mehmet Uğur görmek çok isterdim de işte kısmet. Bizim o kadar <laughs> yok olsun yani neyse.
Kafam çok bozuk ya.
Hayır. Gitarım hazır bir de.
Ama benim ciğerim yanar, ten oyanır, can kanar, iki gözüm iki çeşme, haberin yok içerime içerime akan benim ciğerim yanar, Ten oyalanır, can kanar, iki gözüm iki çeşme, haberin yok, içerime içerime akar.
En başta söyleme diyor, bak bak.
Hayır.
Ama çok güzel ses.
Gitarım hazır bir de.
Ama beni...
Oğlum çok güzel lan. Birden giriyor ya. Ben de gitar çalmak istiyorum ya. Vallahi ben de gitarı çok çalmak istiyorum. Bana ne ya? Ben gitar alacağım. Vallahi alacağım. Ben de gitar alacağım.
Olur olur, yeriz yeriz. Geldi. Geldi. Bot.
Sen benim neyime göre bot diyorsun ki benim kademem Fatih, sen benim kıyafetim falan olmadığı için mi böyle söylüyorsun? Puşt! Dış görünüş ile mi yargılanıyorsun? Yargılıyorsun. İlla silah veya gösteriş mi? Evet mi?
Sen kıyafetlerine göre mi yargılıyorsun insanları?
Piç.
Evet.
Helal kardeş.
Sen salak mısın?
Salak mısın?
Bot.
Bir beyni olmayan
Baksana giydiği elbiselere bak.
Mide bulandırıcı tavırlarınız, boş boş konuşmalarınız, nankörlüğünüz ve bir de beş para etmez kişiliğinizin dışında sahip olduğunuz bir şey yok.
Geliyor. Geliyor. Yine BNX'ci. Geliyor.
Nankörsünüz, nankör kalacaksınız, nankör öleceksiniz.
Alacaksınız. Öleceksiniz. Dur!
Devam!
Reis ya, bu şarkı beni çok gaza getirdi bak ha. Vallahi çok gaza getirdi ha. Bir abla popona vurursam sana Carlo alırım dedi.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri
Tabii ki de kabul etmedim. Böyle insanlardan uzak durun. Uzak durun.
büyük, biri küçük, iki bir soğuk pepe. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki.
Kardeş niye Carlo'yu göstermedin? Vurdurmadın mı lan popişine? Vurdursaydın ya. Part 1. Fakir diye sevilmiyorum yazmış. Hadi bakalım. Orada bir tane karı var, sallanıyor. Bu da onun yanına geliyor. Öpücük atıyor. Aşağıya indi. Telif yedik, telif yedik. Kalp falan atıyorlar birbirlerine. Tamam. Buraya duygusal fon müziği. Ama non copyright. Gül uzattı kıza. Uy, reddetti. Anan nikah. Abo. Ağlıyor. Sen nasıl reddedersin? Ne olacak bir gün çıksan bıraksan? Bok. Devam et. Aha. Oha. Oradan zengin biri gitti. Aa, çiçek verdi, onu kabul etti. Öpücük attı ona. Bu da bir daha yıkıldı. Buradan Victor için yakalım. Ben kullanmıyorum, siz yakın arkadaşlar. Siz de kullanmayın lan, ne yakıyorsunuz? Şşt lan. Kullanma bir şey. Part 1'i buymuş. Bu da part 2.
Bu da part 2'si sinirlendi, etraflara vuruyor. Deli oldu, fıttırdı gitti kafayı. Oo, asansörde sallanıyorlar. Sallanıyor. Asansör ne la? Asansör ne alaka oğlum? Zengin olarak mı geldi? Aa, zengin olarak geldi. Prodüksiyon biraz düşük ama. <laughs> Aa, onu bıraktı, bunu öpücük atıyor. Zengin olarak geldi ya. Onu ona kalp uzattı. Onu hatırladı. Şimdi dedi ki ben buna gül uzatmıştım. Bu niye? Bu beni kabul etmemişti diyor. Sen de onu kabul etme. De. Kız pişman oldu. Aga be, hikayeye bak be. Duygulandım anasını avradını. Devam ediyor. Bir de şuradan çek. <laughs> Bir şuradan çekiyor, bir buradan çekiyor. Kalp attı. Uuu, hayır hayır diyor. Olmaz diyor, sen beni reddettin diyor. Ananı avradını be. Milletin ne hayatı var oğlum, hayatınıza şükür edin. Oradan kızla fakir diye kız reddediyor. Sonra gidiyor zengin oluyor. Aynı kızı geliyor yıllar sonra buluyor, tekrar reddediyor. <laughs> O ona geliyor, onu reddediyor. Manyak bir şey ya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki pubg mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.